Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Eyüp Belediye Başkanı Sayın İsmail Kavuncu ile sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Başkan'a ileteceğiniz soruların adreslerini ben bir kez daha tekrar edeyim, yineleyeyim. Mesaj göndermek istiyorsanız mesaj yazıp 2353'e gönderiyorsunuz. Eğer mail göndermek istiyorsanız neyaptılar@cemmedya.com adresine gönderiyorsunuz. Neyaptılar@cemmedya.com adresine, .com adresine. Evet Sayın Başkan, bu tapu sorunu bir hayli yoğun. Bu İstanbul'un değişik ilçelerinde sadece sizin başınızdaki ağrı değil bu.
Devam ediyor tabii.
Ne yazık ki işte biraz önce de sizin de belirttiğiniz gibi taşı toprağı altın İstanbul diye yorganın döşeğini kapıp gelenlerin süreç içerisinde 50-60 sene önce gelip bir yerlere oturmaları, orayı yurt edinmeleri, orayı kendi toprağı gibi kabullenmeleri ve zilliyet olarak kullanmalarının sonucu ortaya çıkan durum bu vakıflarda da öyle, devlet arazisinde de öyle, özel mülkiyette de bazen çıkıyor bu sorunlar ve çözülmesi de gerekiyordu bir şekilde.
Ama evet. Ben şöyle bir oraya bir parantez açayım isterseniz.
Evet.
Mal canın yongası demin siz de ifade ettiniz. Hakikaten çok kullandığımız bir kelime. İnsanlarımız, vatandaşlarımız 50-60 yıl artık burayı kendi yerleri, kendi evleri olarak gördükleri ki doğaldır, doğrudur, böyledir. Buranın tapularının verilmesini, tapularının alınmasıyla ilgili beklenti haklarını, beklenti değil haklarını arıyorlar ve aramaları lazım, istiyorlar ve istemeleri lazım. Ben özellikle 2009'dan bu tarafa ciddi anlamda tapu konusunda önemli adımların atıldığını, önemli çalışmaların yapıldığını ve bunların hayata artık geçtiğini, ödemelerinin, şekillerinin, rayiçlerinin, şeklinin nasıl yürüyeceğiyle ilgili
Yani bu sorun olmaktan çıkmış vaziyette çözüm aşamasında.
ciddi anlamda çözülüyor zaten. Fakat şu, yani işte özelinde sorunu varsa, mahkeme sorunu vardır.
Evet.
Bir başka bir işgal, başka bir arada farklı bir hukukla sorunları varsa, bunların dışında hemen hemen büyük bir çoğunluğunun durumu net. Bunları takip etmeleri, rayiçlerin çerçevesinde, ödemeleri şeklinde gelip almaları da gerekiyor. Biz de bunu istiyoruz. Çünkü artık bu sorunlar bir önümüzde bir mesele olarak da kalmamalı.
Anladım. İnşallah bundan sonraki süreçte vatandaş da kendi duyarlılığıyla biraz da sabırla bu sorununu halletmiş olacak sizlerin de katkısıyla.
Vatandaş 50-60 yıl sabretmiş zaten.
Evet, zaten öyle de bir şey var.
Evet.
Peki ben hep söylerim. Bir kentin Görsel olarak insanların kafasında imaj yaratmasının altındaki en önemli gerçek o kentin meydanlarıdır.
Evet.
Bu ilçede olabilir, koca bir ilde olabilir, ne olursa olsun ama bir yerleşim merkezidir.
Doğrudur.
350 bin kişinin yaşadığı bir yerleşim merkezinde meydanlar, yeşil alanlar, insanların soluk alabileceği yerler.
Önemli.
Nedir? Şimdi bir Eyüp Meydanımız var bizim, benim bildiğim kadarıyla.
Tabii şimdi
Ama orası da meydan olmaktan tamamen çıkmış vaziyette. Çevresinin o giderek süreç içerisinde, bu sizin döneminizde değil, tarihsel süreç içerisinde daha çok bir alışveriş merkezine dönüşmüş, ticari bir anlayışı tabii ki.
doğal ama o da tabii yani sonuçta.
Ama öyle bir meydanda lazım.
Lazım.
Ne yapıyorsunuz? Var mı bu orada yeni bir düzenlemeniz?
Tabii özellikle ifade ettiğiniz gibi yani meydanlar insanların nefes alacağı, bir arada gelip belli bir sosyalleşme sağlanacağı, herhangi bir sıkıntı durumunda hep beraber buluşulacak olan yerler olarak görülüyor. Nefes alınması gerektiği yerler olarak. Tabii bizim şansımız şu. Eyüp hakikaten meydan anlamında değil de yeşil anlamında bir Haliç'in çevresinin yeşil olarak kalmış olması en azından ciddi bir bizi bir nebze olsa rahatlatıyor. Belki yoğun yaşadığımız mahalle aralarının içerisinde çok buna uzanamıyor olunabilir ama en azından vatandaşlarımız bir nefes almaya iniyor Haliç'in kenarına, özellikle güzel havalarda. Eyüp Meydanı biz bu anlamda gerçekten bize çok emanet bir yer. Ve Eyüp Sultan'dan ismini alarak Eyüp ilçemize ismini vermiş, Eyüp ilçemize adını veren bir mekan. Ve buradaki hakikaten ciddi bir ziyaretçi yoğunluğu, ciddi bir günün içerisinde hareketliliğin olduğu bir bölge ve bizim yüzümüz olarak görüyoruz. Biz de bu anlamda Eyüp Sultan Camii ve çevresini özellikle farklı da değerlendirip burada vatandaşlarımızın beklentileri doğrultusunda ziyaret ettikleri bu noktada beklentilerini karşılayabilecekleri bir ortam oluşturmaya gayret gösteriyoruz. Tabii Eyüp Sultan Camii özellikle oradan başlandığı zaman türbemiz biliyorsunuz, Eyüp Sultan Türbesi şu anda restorasyonda. Büyükşehirimiz restore ettiriyor. İnşallah Ramazan veya Ramazan'dan sonraki hemen bir süreçte bitmesi planlanıyor ki türbenin inşaatından, yani bulunduğu günden bugüne geçen en ciddi restorasyon yapılıyor şu anda türbede. Ciddi anlamda bir tarihi bir miras. Buna sahip çıkılması anlamında özel bir çalışma.
Tabii ki.
Bunun yanında cami ile ilgili yapıldığı 1458 yılında fetihten sonraki camilerimizden geçirdiği 1700'lü yıllardaki geçirdiği yangın, büyük bir yangın, arkasından bugünkü yapılan bir daha da ellenmemiş bir nokta. Bunun da röleve çalışmalarını, proje çalışmalarını biz yaptırıyoruz. İnşallah bu cami türbenin arkasında caminin restorasyonunda başlayacak. O da bizim tarihi mirasımıza sahip çıkma anlamında, genel anlamdaki tarihi dokuyu bahsederken ilk defa yani sözünüzü açtığınız Eyüp tarihi doku anlamında bütün çevresini, bütün bu bölgedeki tarihi mirasın hepsine ayrı bir önem göstererek gerçekten Eyüp Belediyesi olarak, şimdi tek tek hepsini ifade etmek belki zor olabilir ama hemen hamamından, yani Mimar Sinan Hamamı'nın inşaatına başladık.
Evet.
Eyüp Belediyesi olarak restorasyonunu yapıyoruz. Hemen yanında Zalpaşa Camii biliyorsunuz çok önemli.
Hı hı.
Onun restorasyonuna gene biz başladık. Hemen yanında Üçgen Ada dediğimiz Eyüp, mesela şöyle bir Eyüp hamamımızı gösterebiliriz. Eyüp Cami Meydanımızı buradan düzenlemesini gösterebiliriz.
Şöyle tutalım kameradan arkadaşlar, daha rahat olsun.
Evet, herhalde tahmin ediyorum görünüyor. Yani tarihi mirasa sahip çıkma anlamında ciddi çalışmalarımız birçok noktada tarihi dokunun, mesela Zalpaşa Camii'nin restorasyonu başladı. Şu anda orada özellikle
Bu arada hemen bir şey soracağım, sözünüzü unutmayın.
çalışılıyor.
2010 İstanbul Avrupa Kültür Başkenti projesi kapsamında Eyüp'te kalıcı olarak ne kaldı?
Evet.
Bir şey yapıldı mı daha doğrusu?
Şöyle söyleyelim.
Ya Feshane'de bir şeyler, etkinlikler yapıldı.
Etkinlikler anlamında. Evet.
Onun ötesinde fiziki olarak bir şey kaldı mı?
Fiziki olarak kalınan şey şunu ifade edebiliriz. Ciddi bir proje var elimizde. Yani bu o dönemde 2010 Kültür Ajansı ile beraber yapılmış Eyüp ilçesinin en önemli miraslarından biri olan Rami Kışlası. Rami Kışlası projesi burada tam da yeri gelmişken ifade etmiş olalım. Özellikle Rami Kışlası 85 bin metrekare ve 71 kışla yapısı şehir müzesi şeklinde inşallah inşa edilecek ve ulusal bir kütüphane, milli bir kütüphanemiz olacak. 75 bin metrekare ve toplam peyzajıyla 150 bin metrekare kadar bir alanımızı biz Rami Kışlası projesini 2010 Kültür Ajansı'ndan devraldığımız bir proje. Şu anda Büyükşehir ihalesi için hazırlık yapıyor. Biz de Eyüp Belediyesi olarak bunun Büyükşehir'in bunu yapabilmesiyle ilgili düzenlemeyi yapıyoruz. En kısa zamanda Rami'den buradan duyurmuş olalım. Rami vatandaşlarımız Rami Kışlası ve Rami Kışlası'ndaki şehir müzesi ve kütüphanesi projesine sahip olacaklar. Orada da kuru gıda biliyorsunuz var.
Hı hı.
Rami Kuru Gıda, Toptancı Kuru Gıdaları. Onların da taşınması, TOKİ vasıtasıyla yaptıkları Kayabaşı'ndaki yere taşınmaları projesi bir taraftan da devam ediyor.
Fakat bu önemli. Bir şey, ben İstanbul'a aşık birisi olarak bu İstanbul Avrupa Kültür Başkenti projesi kapsamında bir şey isterdim.
Evet.
Şu tarihi yarımadada bu doku içerisinde bir Osmanlı sokağı kalıcı olarak düzenlense, yurt dışından gelen ülkeye İstanbul'u çok az turist alıyor diye hep şikayet ederiz ama bunu teşvik edecek, tahrik edecek Bir şeylerin de olması gerektiği yönde hep böyle bir şey arzu etmiştim.
Yani bir sokak,
Ben düşünmüştüm. Bir sokağı, bir Osmanlı sokağı. Yani 4.
şöyle bir şeyden bahsediyorsunuz.
Murat döneminden artık gel Cumhuriyet'e kadar, hatta Cumhuriyet dönemini de koyabilirsiniz ucuna.
Evet.
Böyle bir proje yapılabilirdi, yapılmadı.
Şöyle bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Eyüp tarihi dokusunda Osmanlı değil mi? Biz mesela Eyüp'e Sultan Meydanı'na çıkan sokaklarımızı bu şekilde yapalım.
Tabii Osmanlı sokağı.
Buradaki tarihi konaklarımızı, buradaki binalarımızı, görsellerimizi buraya göre oluşturalım.
Orada bir folklorik yaşam olsun.
Bir folklorik yaşam tabii insanların <laughs> tercihi olacak bir şey de.
Hayır ama orada görevlendirilen dükkanındaki insanından orada hizmet verenine, servisine, kapkacağına kadar.
Yani şöyle, şimdi bizim mesela hemen Eyüp Belediye'mizin ilerisinde Eyüp Meydanı'na giderken Üçgen Ada dediğimiz Feshane Caddesi'nin devamında bizim başlattığımız, burada da resimlerini vatandaşlarımıza gösterebileceğimiz, seyircilerimize KUDEP çalışmasıyla başlattığımız ve tarihi doku anlamında da ciddi bir şekilde bir yenileme oluşturduğumuz bir sokaklardan bahsediyorum.
Hı hı. Güzel gözüküyor.
İşte bu. Ya bitmiş. İnşallah orada bir yaya trafiğine açık, araç trafiğine kapatıldı.
Evet.
Oteller başladı. Oteller şu anda konutlar özellikle gelen misafirlerimizin kalabileceği yerler haline getiriyoruz. Sayısını artırmaya çalışıyoruz. Burada kafelerin, burada sokak satıcılarının, yani geleneksel anlamda söylediğimiz birçok güzel örneklerini vereceğimiz o tesbih Oyuncakçılar Çarşısı dediğimiz Eyüp'ün o tarihi Osmanlı dokusunu tekrar yaşatmaya çalışıyoruz. Sizin söylediğiniz gibi hakikaten de bunda bir epeyce mesafe kat etmiş olduk.
İşte benim biraz evet.
Ha, orada folklorik bir yaşamı da artık o vatandaşın kendi tercihi.
Evet yani bu dünyanın değişik ülkelerinde vardı bunları yapan, daha önce Avrupa Kültür Başkenti seçilmiş şehirleri de gezdim ben birkaç, birden çok fazla da oldu.
Evet. Her sene iki şehir seçiliyor tabii.
Neler yaptılar? Kendi tarihi miraslarını nasıl orada göz önüne sergilediler? Onları da kıskandım doğrusu. <laughs> Ben de böyle bir şey isterdim olsun diye ama evet.
Evet. Gene meydan diye bahsettiğimiz zaman özellikle Nişancı meydanımızda düzenlemelerimiz özellikle mezarlık ve bir alan olarak devam ediyor. Buradan da Nişancı mahallemizdeki vatandaşlarımızı duyurmuş olalım. Gene Göktürk Meydanı çalışmamız bitti. Özellikle kentsel tasarımı oluşturduğumuz Göktürk Caddesi, İstanbul Caddesi üzerinde birleştirdiğimiz çalışmamız meydanlar açısından sorduğunuz için bunları da ifade etmiş olalım. Tabii demin bahsettiğim gibi en önemli o 2010 Ajansı Kültür Başkenti'nden kalan Rami Kışlası projesi de hayata geçecek. Bununla beraber gene Eyüp'te Eyüp Belediyesi olarak hızlı inşaatını devam ettiğimiz bir kültür eksiğimiz, merkezi eksiğimiz var.
Merkezi.
Özellikle Eyüp Nikah Salonu ve Kültür Merkezi buraya artık 1-2 kilometre ileride inşaatı Nisan ayı gibi Mart sonu, yani bir ay, 1,5 ay sonra bitiriyoruz.
Bu mimarı kim? Müthiş bir şeye benziyor.
Emre Arolat'ın çizdiği bir proje.
Çok görsel o. Ağır ödülü almış değil mi Emre Bey?
Evet, bu ödül almış bir proje. Bitti hakikaten, yani artık son şeyleri, rötuşları yapılıyor, iç dizaynlarına girildi. Güzel bir kültür merkezi, tiyatro salonları, nikah salonları, güzel bir balo salonu ve düğün salonlarıyla Haliç'in kıyısında bizler açısından çok ciddi bir kültür etkinliklerimizi yapacağımız bir inşaatımızı biz kendi öz bütçemizde, kendi kaynaklarımızla yapıyoruz. Bu da
Bütçeniz ne kadar başkan?
ya bu yıl şöyle söyleyeyim, 2012'de 2011'i kapattığımız yaklaşık 140 milyon civarında.
2012 bütçesi. Hı hı.
Bizim tabii en çok ifade ettim, ben iş dünyasından gelen bir belediye başkanıyım. Burada belediyenin bana göre giderlerini asıl gelirleri belirler. Yani her şeyde olduğu gibi gelir bütçemizin ne olduğudur.
Hı hı.
Biz 2011 sonu itibariyle yaklaşık 132 milyon TL ile kapattığımız ki 2009 yılında yani bizden önce bir başlayan bu tarafa da 72-73 milyon liradan buraya çekmiş bir bütçeye sahibiz.
Bir yıl önce. Hı hı.
Bunu da dikkatinize vermek isterim. Gene Eyüp Belediyesi hizmet binamız şu anda kazı çalışmaları, yani fore kazıkları çalışması yapılıyor. İnşallah biz buraya bunu gene Eyüp Meydanı'nın yukarıda Eyüp Sultan Bulvarı üzerinde Demir Kapı'ya çıkarken sol tarafta Eyüp Belediyesi'ne Büyükşehir'den tahsis edilmiş olan arazide 12 dönümlük bir yerde şu anda bu inşaatı başladı.
Bunu nerede yapıyorsunuz? Hı.
İnşallah burada 2013 ilk yarısı gibi, yani bundan bir sene sonra buraya Eyüp Belediyesi'ni taşımayı hedef tutuyoruz ki bu da bizim açımızdan Eyüp Belediyesi kendi öz bütçesiyle yapmış olduğu önemli çalışmalarından biridir. Yani hizmet edebilmek anlamında hizmet koşullarını, vatandaşın ulaşılabilirliğini, vatandaşın burada hizmeti daha rahat alabilmeleri noktasında bu altyapıların oluşması lazım.
Oteller yeni böyle butik türü otel.
Tabii şimdi Haliç
Böyle yüksek katlı otellere izin vermiyorsunuz herhalde.
yok. Haliç hakikaten o çamurlu, kokan, sel basan, yani sizin Halil Beyköy'den bahsederken en çok haber konusu olan yerlerden artık Haliç cazibe merkezi haline geldi.